Bir diğeri benim arkadaşım zaten.
Adamlar indi adamlar.
Huhu, iyi çaldım.
Kanka bir kişi daha var gel.
Ayak sesi var bu binalarda.
Oğlum silah bulamadım lan. Pompikle vurdum adamı. Bir de çift kırma verdi anasını satayım.
Şey, Seyit ablalar araba gelin. İki de çaldım valla Seyit'ten. Acımam.
Kanka pompayla vurdum da düşmedi ki adam ne yapayım. İki de ben aldım.
İki de ben aldım dört. Altı.
Ben de bir aldım.
Enes şi- ben şimdiye kadar sadece chatten şeye dedim. Jigsaw dedim.
Bir tane bir tane herkes birer tane benzin alsın. Araba kaydı yaparız belki. Bir şey mi gördüm ben?
Ama şu pompalardan nefret ediyorum. Oyun gidiyor bana hep pompalı veriyor ya.
Bana da pompalı verdi ya.
Bir de çift kurma da verdi.
Oğlum biz şeyci miyiz?
İki beşli de vermedi.
Benzinci miyiz ya bize pompa pompalı veriyor.
Bak hele la ana.
Ha, güzel silah buldum bir tane.
O kaçtı kaçtı. UMP yeni buldum da biraz geç verdim.
Gözüm ağrıdı chat.
Burası neresi? M200 yapıyoruz mu kanka?
Yo hayır.
Başım mı ağrıyor? Ben sizden gerideyim.
Tamam aldı aldı.
O iyi oynuyor la. Ahmet'e sen güven. Ahmet e-sporcu.
He.
Biliyorum canım onun dediğini.
Yok. Kaldırmaya gerek yok. Biz varız arkadaş Allah Allah.
O 17 yaşında olduğu için refleksler hızlı onun lan. Bizim gibi yaşlı değil o.
Ha.
Hadi lan oradan kardeşim sen 18'lik çıtırsın bana.
Oo.
He he.
Tabii ki.
Gelmiş 35 yaşına.
<laughs>
Gencmiş. Genç görmesek inanacağız.
Ha dayak yiyorsan oluyor.
Yaşım 36 olabilir ama daha taş gibiyim ben. Hiç. Oğlum bu oyunda silah yok ya.
Deme, deme deme çok ayıp.
Evet. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz eee herkes birer bir video. Oh. Ne oldu bana ne lan? Herkes bir video like atsın.
Oğlum silah bulamadım ya.
Olsun.
Bende şey var. Ace 32 ile UMP var.
Tamam. Benim lootum hazır ya ben gidiyorum.
Ha?
Araç bulalım gidelim ya.
Scar mı var?
Tamam ben araç bulup geliyorum ya. Oğlum AK'yi şey sandım, QB'yi sandım lan AK'yi. AK nasıl QB'ye benziyor? Bak şimdi.
Oğlum bende silah yok ki. Eklenti olsun.
Kulağım kaşındı.
Abi kaç tane ev gezip bir tane silah vermedi ya la.
Araba niye yok?
Anayım babayım.
Trenör var. Ben bir o zaman trenör alıp araba alıp geliyorum o zaman. <laughs> Ha dur şurada araba var ya. Tamam. Ha araba var lan şu ileride. Buggy'ymiş şuradaki.
Watch out!
Burada buggy var bir tane.
Watch out!
Burada normalde güzel loot çıkıyordu. Niye bu sefer loot vermedi lan?
Oy o ne lan? Cincik.